Yaşadığımız sakatlıklar var. E, altyapıdan gelen oyuncularımızı, genç oyuncularımızı oynatıyoruz ama bir iki maç sonra herkesin e, geri döneceğini düşünüyorum. Bu şekilde çok daha güçlü olacağız ve bununla beraber geçen seneki e, yakaladığımız seviyeyi yakalayıp onun üzerine koyacağız ve kalitemizi e, göstereceğiz. Ancak şu ana kadar gördüklerime bakarsam maçlar, antrenmanlar, kesinlikle bundan memnun değilim. Bundan çok daha iyi olmamız gerekiyor. Aynı zamanda e, transfer devam ederken bir iki transfer daha, belki de üç transfer daha yapmamız gerekiyor. Bir iki pozisyonda şu anda oynatacak neredeyse hiç oyuncumuz yok. Aynı zamanda o günün yaşadığı bir sakatlık var. Bu bizim adımıza gerçekten büyük bir şanssızlık. Kendisi geçen yıl çok fazla gelişti ve çok iyi bir performans ortaya koydu. Bu pozisyonla ilgili de e, bu problemin en kısa zamanda ortadan giderileceğini e, düşünüyorum. Aynı zamanda sağ bek pozisyonumuzda Arda gibi genç yeni bir oyuncumuz var. O çok genç, gelişime açık, kaliteli, hırslı bir oyuncu ama daha fazla gelişmesi gerekiyor. Dediğim gibi şu ana kadar gördüklerim benim için henüz yeterli değil. Mulo ile ilgili çok büyük e, teklifler olduğunu ve takımların onu istediğini biliyoruz. Belki Deniz için de bu geçerli. E, bunu tam olarak bilmiyorum. Ama şu ana kadar gördüğünüz gibi Romulo bizim maçlarımızda e, oynamadı. Bizim için Göztepe adına en iyisini verecek, savaşacak, geçen seneki seviyeyi sağlayacak ve bunun üzerine koyacak oyuncuları bulmak en önemlisi. Aynı zamanda e, şu anda geçen seneden olan oyuncularımızın da geçen seneki seviyenin kesinlikle önüne çıkması gerekiyor. Daha ileri gitmeleri gerekiyor. Biraz önce belirttiğim gibi şu ana kadar gördüğümden e, memnun değilim diyebilirim. Kesinlikle bunun üzerine koymamız gerekiyor. Bence evet, yüzde yüz bir kaleci ihtiyacımız kesinlikle var ki bu şekilde bu pozisyonda da rekabeti arttırmamız gerekiyor. Ee, geçen seneki e, performansla ilgili kesinlikle daha iyi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu transfer hedefimizi de kesinlikle tutturabilirsek buradaki sorunu ortadan e, kaldıracağımızı düşünüyorum. Aslında ligin başlamasına da çok fazla bir süre yok. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor. Ben son dakikada oyuncunun gelip takıma katılmasından çok fazla hoşlanan bir hoca değilim.